Osmanlı Devleti'ni kuran Kayı boyu sembol olarak aşağıdakilerden hangisini kullanmıştır? Arkadaşlar hep görüyoruz zaten bunu, değil mi? Şu şekilde bir sembol. Bu sembol arkadaşlar ok ve yayı temsil eder. Dolayısıyla cevabımız tabii ki B şıkkı olacaktır.
Anadolu'da Osmanlı'nın hakimiyetinden önce yaklaşık 2 asır hüküm süren Türk devleti aşağıdakilerden hangisidir? Cevap Türkiye Selçukluları. Nasıl oluyor? 1077 yılında kuruldu, 1308 yılında yıkıldı. Baktığımız zaman arkadaşlar 1100-1200 yılı, yani 200 yıl Anadolu'da hüküm sürmüş. Cevap. Osmanlı Devleti'nde donanmanın temelleri Orhan Bey döneminde Karesioğulları Beyliği'nin alınmasıyla atılmıştır. Yani cevap arkadaşlar B seçeneği. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyeti kesinleşmiştir. Haçlılar savunmaya, Türkler taarruza geçmişlerdir. Yukarıdaki durumlar aşağıdaki savaşlardan hangisinin sonuçları arasındadır? Yukarıdaki durum 2. Kosova Savaşı'nın sonuçları arasındadır. Cevap C seçeneği. 2. Kosova Savaşı 1448 yılında 2. Murat döneminde oldu ve Balkanlardaki Türk hakimiyeti kesinleşti. Balkanlarda Haçlılar savunmaya çekilirken Türkler, Osmanlılar taarruza geçtiler ve bu olay İstanbul'un fethine de zemin hazırladı. Bakın 1448, 5 yıl sonrasında İstanbul fethediliyor. Cevap C seçeneği. Osmanlı Devleti kuruluş yıllarında Orhan Bey dönemine kadar aşağıdaki devletlerden hangisine bağlı olarak yaşamıştır? Osmanlı Anadolu'da o dönemde İlhanlı hakimiyeti vardı 1299'da kurulduğunda. İlhanlılar da 1335 yılında dağılmışlardı ki Orhan Bey dönemine denk geliyor bu. İlhanlılara bağlı olarak yaşamışlardı. Çünkü Anadolu hakimi onlardı. Cevap C. Osmanlı Beyliği'nin kurulduğu dönemde Anadolu'da bağımsız Türk beylikleri vardı. Balkanlarda ise irili ufaklı krallıklar bulunmaktaydı. Bizans ise merkezi otoritesi zayıf konumdaydı. Bu bilgilere dayanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Osmanlı'nın büyümesine müsait bir siyasi yapının olduğu. Ne Balkanlarda ne de Anadolu'da siyasi birlik yok arkadaşlar. Dolayısıyla bu büyümesine müsait bir durum. 2. Balkanlarda ve Anadolu'da siyasi birliğin bulunmadığına, Anadolu'daki bağımsız Türk beyliklerinden ve Balkanlarda irili ufaklı devletler olmasından ulaşıyoruz. 3. Balkan krallıklarının Bizans'a karşı Osmanlı'ya sığındığı, buna ulaşamıyoruz. Bizans'ın hatta otoritesinin zayıf olduğu yazıyor. Burada 1 ve 2'ye ulaşılabiliyor. Cevap C seçeneği.
Mehmet Çelebi döneminde Germiyanoğlu Yakup Bey'in ölümü üzerine beyliğinin toprakları vasiyeti gereği Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Bu durumun yargılarından hangilerinin kanıtı sayılabilir? Niye Germiyanoğlu Yakup Bey vasiyetini Osmanlı'ya, topraklarını Osmanlı'ya vasiyet etti? Bu akrabalıktan dolayıydı. Çünkü Mehmet Çelebi'nin babası Yıldırım Beyazıt Han, Germiyanoğulları'nın kızıyla evliydi. Yani akrabaydılar oradan ve bu Osmanlı'nın yine nüfuzuyla da alakalıdır. Yani birinci öncüle ulaşırız. İki, Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda kaybettiği yerler Anadolu'da telafi etmek istediği demiş. Burada Germiyanoğulları topraklarını Osmanlı'ya bırakıyor. Osmanlı'nın herhangi bir iradesi yok bunun karşısında. 3. Osmanlı Devleti'nin gaza ve cihat anlayışına göre hareket ettiği. Germiyanoğulları Türk İslam Devleti'dir, Müslümandır. Bununla alakası yok. Yalnız 1'e ulaşılabiliyor. Cevap A seçeneği. Fetret devrinden sonra Osmanlı tahtına Mehmet Çelebi geçmiştir. Bu dönemde yaşanan gelişmeler göz önüne alındığında aşağıdakilerden hangisi Mehmet Çelebi'nin izleyeceği politikalar arasında yer almaz? Şimdi Çelebi Mehmet devleti tekrar derleyip toparlamaya çalıştı. Çünkü Fetret devrinden Osmanlı'yı kurtarmaya çalışıyor. Dolayısıyla kaybedilen yerleri geri almaya çalışacak. Anadolu Türk siyasi birliği bozuldu Fetret döneminde. Türk birliğini sağlamaya çalışacak, devletin saygınlığını arttırmaya çalışacak, bozulan düzeni yeniden sağlamaya çalışacak. Ama İslam dünyasının liderliğini ele geçirme gibi çok ileri bir hedefi olamaz. Cevap A seçeneği. Osmanlı Devleti Yıldırım Bayezid döneminde sınırlarını Anadolu yönünde genişletmiştir. Bu durum Osmanlı Devleti'nin devletlerinden hangileriyle sınır komşusu olmasını ortaya çıkarmıştır? Bir kere Osmanlılar Doğu Anadolu'da Akkoyunlularla, sonra güneyde Adana, Maraş taraflarında Memlüklerle ve yine Urfa taraflarında ise Diyarbakır taraflarına doğru da Karakoyunlularla komşu olmuştur arkadaşlar. Karakoyunlar Kuzey Irak'ta, Akkoyunlular da Doğu Anadolu'da kurulmuş olan bir Türk devletiydi. Memlükler de Mısır, Suriye, işte Hatay, Adana o taraflara doğru sokulan bir devletti. Bu üç devletle de komşu olmuştur. Cevap 1, 2, 3 E seçeneği.
Bu politika ile durumlarından hangilerinin amaçlandığı savunulabilir? Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde izlediği iskan politikasında özellikle ordunun geçiş yolları, geçitlerin ve önemli şehirlerin bulunduğu bölgelerin Türkleştirilmesi ayrı bir önem taşıyordu. Peki arkadaşlar, öncüllerimize bakalım. Ordunun Balkan topraklarında güvenli bir şekilde ilerlemesini sağlamak asıl amaçtır, değil mi? Çünkü eğer o bölge Türkleşirse, İslamlaşırsa arkadaşlar ordu oradan geçerken bir problemle karşılaşmayacak. Dolayısıyla Balkan topraklarında güvenli bir şekilde ilerleyebilecek. Bu da Osmanlı Devleti'nin fetih siyasetini olumlu yönde etkiler. Dolayısıyla birinci öncül tabii ki olur. Askeri alanda Batı'yı örnek almak, bununla tabii ki bir alakası yok arkadaşlar.
Bizans ile dostane ilişkilerde Osmanlı tabii ki kurmuyor arkadaşlar. Bizans'ı yıkan zaten Osmanlı olacak. Bu sebeplerle cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Mehmet Fuat Köprülü'nün Osmanlıların kuruluşu ile ilgili bu görüşlerine bakılarak ifadelerinden hangileri söylenebilir? Mehmet Fuat Köprülü'ye göre Türklerin etnik özelliklerinin arkasında yüzlerce yıllık bir Türk teşkilat kültürü vardır. O 13. ve 14. yüzyıl Anadolu'sunun sosyo-kültürel durumunu Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki en önemli etken olarak görmüştür. Müslüman Türk toplumu içindeki mesleki ve dini zümreler ile bunların oluşturduğu kültürel ortamın devletin kuruluşunda etkili olduğunu ifade etmiştir. Zira Anadolu Müslüman Türk toplumunun maddi ve manevi dinamikleri Osmanlı Devleti'ni besleyecek derecede gelişmiştir. 13. yüzyılda Anadolu'nun batısına doğru meydana gelen nüfus hareketliliği bu dinamikleri etkin hale getirmiştir. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Devletin kuruluşunda birden çok nedenin etkili olduğu arkadaşlar. Şimdi Türk teşkilat kültürünün var olduğunu söylüyor aslında. Değil mi? Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki en önemli etkinliklerden bahsediyor. Bunun tabii ki tek bir nedeni olmadığını, Müslüman Türk toplumu içindeki mesleki ve dini zümrelerin etkili olduğunu, kültürel ortamın etkili olduğunu ifade ediyor. Dolayısıyla birinci öncül elbette olur. Moğol istilasının Anadolu'nun Türkleşmesini sağladığını ifade ediyor mu? Elbette, çünkü 13. yüzyılda diyor Anadolu'nun batısına doğru meydana gelen nüfus hareketliliğinden bahsediyor. Peki 13. yüzyılda ne olmuştu? 1243 yılında Köse Dağı Savaşı olmuştu arkadaşlar. Moğol istilası olmuştu. Dolayısıyla bu da doğru. Osmanlıların önceliği doğu yönünde yayılmaya verdiğiyle alakalı bir bilgi var mı burada? Yok. Dolayısıyla 3. öncül olmaz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olacaktır.